Paralel uzay, yani başka uzaylar var diyorlar. Bu uzaydan o uzaya yıldızlar fırlatılıyor. İşte güneş ve sistemi, güneş sistemi hepsi beraber akıyorlar ve şemsu tecri, güneş gidiyor.
Abi.
Nereye? Li müstakarrin leha, varıp duracağı bir yere doğru akıyor ve gidiyor.
Evet.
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 E, teoriyle başladı. Hani bilim adamları bir teo- teori olarak başka uzaylar var teorisi.
Belki de
Oraya yıldız fırlatılıyormuş. Bir yıldız gözden kaybolmuş. Adamlar ortaya teori atmışlar. Başka bir yere yok o ışınlandı o yıldız.
Evet. Işınlandı.
Evet.
Işınlandı.
Bakın e, Allah'ın ayetlerini de bu yönde hemen tevile kalkışan Kuytul Bey.
Belki de Allah Azze ve Celle'nin burada kastettiği güneş sisteminin akması, hatta galaksinin akması.